Ee, S S K ve Bağ-Kur emeklileriyle memur ve memur emeklilerinin yılın ilk altı ayı için alacakları zam oranları dediğimiz gibi netleşti. Gözler en düşük emekli aylığında, az önce Tuğçe de aktardı. Hem Cumhurbaşkanı Yardımcısı hem de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı on iki bin beş yüz lira olan en düşük emekli aylığının artırılması için bir çalışma yapıldığını zaten söylemişti. O çalışmanın kabinenin onayından sonra açıklanması ve kanun teklifi olarak meclise sunulması bekleniyor. İşleyiş bu şekilde. Olası artış için ekonomi yönetimi üç senaryo üzerinde duruyor.
En düşük emekli aylığı artacak mı? Hükümet yeni düzenleme için düğmeye bastı. Masada farklı senaryolar var.
Eğer altı aylık enflasyon uygulanırsa, yani on beş yetmiş beş ki Temmuz'da bunun üzerinde uygulanmıştı, yüzde yirmi beşlik bir artış yapılmıştı. on dört bin dört yüz altmış dokuz lira oluyor. Ama on dört bin beş yüz liraya tamamlama gibi bir durum olursa, hani yuvarlak rakam olması açısından, o zaman yüzde on altıya çıkıyor.
Bir süredir üzerinde çalışılan düzenlemenin kabinenin onayına sunulması bekleniyor. Ardından da gözler meclise çevrilecek.
İlk senaryo en düşük emekli maaşına geçen yılın ikinci yarısındaki enflasyon oranında yani yüzde on beş virgül yetmiş beş zam yapılması. Bu durumda en düşük emekli maaşı on dört bin beş yüz lira olacak. İkinci senaryo ise S S K ve Bağkur'la memur emeklisi maaşları arasındaki zam farkının yüzde on beş virgül yetmiş beş oranına eşitlenmesi. Yani memur emeklisinin yüzde on bir virgül elli dört oranındaki zammı yüzde on beş virgül yetmiş beşe çıkarılabilir. Bu senaryoyla en düşük emekli aylığı da on beş bin liraya yükseltebilir. Zam oranının refah payı verilerek artırılabileceği de dile getiriliyor. Yani yüzde on beş virgül yetmiş beşlik zammın yüzde yirmiye tamamlanma ihtimali konuşuluyor. Ancak ekonomi yönetiminin bu senaryoya pek de sıcak bakmadığı belirtiliyor.
Benim buradan şahsi düşüncem, bir refah payı beklentisi de var ya hükümetten. Bütün, e, S S K Bağ-Kur emeklilerine on beş yetmiş beş yerine yüzde yirmilik artış da yapılabilir veya yapılmayabilir.
Bütün bu senaryoların gerçekleşebilmesi için meclis düzenlemesi gerekiyor. Kabinenin kararı sonrası meclise yasa teklifi sunulacak. Teklifin en kısa sürede yasalaştırılması ve zamlı maaşların Ocak ayına yetiştirilmesi planlanıyor.